Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yedi Kasım haftasında yükselen ikizler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. yirmi bir Kasım Pazartesi akşamı yeni bir tarot eğitimi başlatıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Peki İkizler Burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve yedi Kasım'da Venüs-Satürn karesiyle başlıyoruz. altı dokuz aksımızda gerçekleşecek. E, ikili ilişkilerimizde soğuk zamanlar, sevilmediğimizi hissedeceğiz. Kendi içimizdeki sevgi kırıntılarını kaybettiğimiz ya da azaldığını hissedeceğiz. Gerçeklerin çok daha farkına varacağız ve ilişkilerimizi rasyonize etme durumu gelecek. E, altıncı ev beraber çalıştığımız gündelik hayatta ya da altımızda çalışan insanlarla olan ilişkilerimizi anlatır. Çok emek verdiğimiz alanlar. dokuzuncu evde demek ki e, ilahi adalet, hayatı tekrar keşfetme, felsefe, inançlarla alakalıdır. Demek ki beraber çalıştığınız insanlara karşı inançlarınızı yitireceğiniz, kendinizi çok yalnızlaştıracağınız ya da bazı e, maske, maskelerin düşüp gerçeklerin ortaya çıkacağı bir durum söz konusu olacak kariyerinizle ilgili. Ve sekiz Kasım'da bir Güneş-Merkür kavuşumu var. İletişim trafiğinin arttığı günler, zekamızı daha gerçek odaklı, daha derin odaklı, daha keskin kullanabileceğiz. Özellikle kariyerimiz ve beraber çalıştığımız insanlarla ilgili ifadelerimizde kendi önemli kararlarımızı almak için de çok doğru bir zaman söz konusu olacak gibi duruyor. Ve sekiz Kasım'da bir ay tutulması var. Yine e, Uranüsyen kavuşumlu ve Satürn kareli. E, yani tutulmalar zaten bir korkularımızın, kaygılarımızın çok ön plana çıktığı bir dönemdir. Aynı zamanda sonlanma, bitiş enerjisini gösterir ve bizim bu tutulma on ikinci evimizde olacak. Ee, biraz daha içe dönebiliriz, biraz daha ani duygusal geçişler yaşayabiliriz. Sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kendinize iyi gelecek çalışmalar yapmalı, ruhunuzu dinlendirecek, ruhunuzu meditatif etkinliklerle daha çok böyle güçlendirmelisiniz. Yurt dışı ve akademik kariyerle ilgili konularda e, bir gecikmeler yaşayabilir ve Mars-Neptün karesiyle ilgili kariyerle ilgili de bazı hayal kırıklıkları yaşatır. Enerjimizi doğru yönlendirmek zorundayız. Çünkü bu on ikinci ev biraz gizli düşmanlar, işte atıyorum karanlık kapalı alanları gösterir. Yani bizim aslında karanlık gölge tarafımız, bilinmeyen tarafımız. O nedenle buradaki bir şeyleri sonlandırmak, bir şeyleri bitirmek bizim için çok daha faydalı olacak gibi duruyor.
Ve dokuz Kasım'da Merkür-Uranüs karşıtlığı yaşayacağız. altı on iki aksında zihnimiz çok değişken olacak. Sözlerimizde daha sivri dilli olacağız. Yeni bilgiler, gizli saklı kalmış bazı bilgiler açığa çıkacak iş hayatımızda. İnsanlarla bir e, beklenmedik şekilde e, böyle kendimizi uyandıracağız beraber çalıştığımız insanların gerçek düşünceleriyle ilgili, ama fikirlerimiz yaratıcı olacak ve bu noktada şuna dikkat etmemiz gerekir. Bir anda çok agresif, ağzımızdan çıkmaması gereken kelimelerle ya da bir anda işi bırakma kararıyla her şeyi alt üst edebiliriz. Buna dikkat edin. Çünkü bir de Güneş Uranüs'te bir karşıtlık yapacak. Kendimize olan özgüvenimizde kırılmalar, kendimizi ifade etmekte zorlanmalar, ondan sonra baba figürüyle ilgili bayağı ciddi sıkıntılar da yaşanabilir. Özellikle otorite figürleriyle bu konuda bayağı sıkıntı yaşayabiliriz. Uzaklaşmamız gereken insanlardan ve durumlardan uzaklaşma zamanı olarak da kendini gösteriyor. Ve on Kasım'da Satürn-Uranüs kare, Merkür-Satürn karesi var pardon, altı on aksında. Bakın altıncı ev meslek, onuncu ev kariyer evidir. Demek ki burada zihin olarak disiplinlerimiz en üstte ama verdiğimiz kararlar kendimizi ifade ederken fazlasıyla kısıtlanmış, zorlanmış, önümüze engeller konacak ve bir sınav dönemi geliyor. Eğer kariyerinizle ilgili özellikle bazı sınavlardan geçiyorsanız hiç korkmayın. Doğru şekilde ilerlerseniz de bunun ödülünü alacaksınız. Ve on Kasım'da Neptün'le Venüs arasında bir üçgen açı var. altı on aksınızda gerçekleşecek. Ee, burada hayal gücümüzü, zihnimizi, bakın bir yerden zorluyor bizi sistem. <coughs> Ama mesela Venüs-Neptün üçgeninde de altı on aksında büyük fırsatlar getirir. Yaratıcı enerjiyi doğru kullanmalıyız. İkili ilişkilerdeki uyum yeteneğimizi ön plana çıkarmalıyız. Para kazanmak, zam istemek, atıyorum bu konularla ilgili doğru hamleler gerçekleştirebiliriz. Anlaşmalar ve toplantılar için, yeni iş arayanlar için mükemmel bir gün olduğunu söylüyor buradaki Merkür-Neptün, şey Venüs-Neptün üçgeni. Zaten burada aynı zamanda on iki Kasım'da Merkür-Neptün üçgeni olacağı için de hani zihnimizi daha doğru kullanmak, zihnimizi daha e, nasıl diyeyim size, e, kendi hayrımızı kullanmak, yaratıcı zekamızı kariyerimize odaklamak adına da önemli bir gün. Yalnız Neptün illüzyonist bir tavrı vardır. O yüzden buna birazcık bir tık daha dikkat etmek gerekiyor. Ve on bir Kasım'da Güneş'le Satürn karesi var. Özgü-, özgüvenimiz burada düşebilir. Efendime söyleyeyim, kendimizi ifade etmekte zorlanırız. E, hedeflerimiz gözümüzde büyüyebilir, sorumluluklarımız artabilir, otorite figürleri ve babamızla daha zorlayıcı ya da onlar yüzünden ciddi sorumluluklar almak zorunda kalabiliriz. Mesleki anlamda yeni bir şeyleri keşfederek kendimizi o yeniliğe adapte etme konusunda biraz fazlasıyla sıkıntı yaşayabiliriz.
E, keşfedeceğimiz bazı noktalarda da daha sınırlanacağız. Daha böyle nasıl diyeyim, baskı altında insanlarla olan ilişkilerimizde daha pasifize edebiliriz kendimizi, özellikle iş konusunda. Ve on üç Kasım'da Plüto ile Venüs arasında bir altmışlık açı olacak. Yani bir sekstil açı var. altı sekiz aksında olacak bu da. İkili ilişkilerde masaya yatırılan konular üzerinde olumlu değişim rüzgarları esecek. Düzeltilmesi gereken konulara odaklandığımızda daha bir sorgulayıcı olduğumuz, çok sert olmasa da krizlere gelebileceğimiz günler. Ama bu günlerden ilişkiler adına da güçlü çıkacağız diyor. Şimdi altı sekiz aksı e, meslek hayatımızda beraber çalıştığımız insanlarla olan krizleri çözebilmek, kendi zekamızı, dengemizi, uyumlanma enerjimizi, ikili ilişkilerdeki başarılarımızı doğru kullanabileceğimiz bir zaman ve o krizi atlatmak üzerine kurulacak. Bakın bu hafta meslek hayatınızda bir yandan sınavlar gelecek, zorlanmalar gelecek ama bir yandan da onların üstesinden gelebilecek gücü bize koymaya çalışıyor gökyüzü. O yüzden hiçbir şey tamamıyla kötü ya da hiçbir şey tamamıyla iyi olarak da algılamamak gerekiyor. Evet, meslek hayatımızda, kariyerimizde veya sağlığımızla ilgili bir konularda zorlanmalar söz konusu olacak ama size tavsiyem bunlardan korkmayın. Akışta doğru hamleler yapmaya özen gösterin. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.